Bakalım verecek mi? Çok meraklıyım, karakter. Verecek mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Kutu açacağız. İlk kutumuzu açalım. Evet, ilk kutumuzdan vermedi. Şimdi diğer kutumuzu açalım. Yine vermedi bir şey. Aa, elmas verdi. Aha, 30 elmas yaptık. Evet, işte budur. Ve arkadaşlar 30 elmasa Ender Savaşçı'yı alıyorum. Poco. Evet arkadaşlar, Ender Savaşçımız Poco. Ya ben bir şey diye vermiş. Onu alabilirdim. Ama neyse. Yani bu bin elmas. Alamıyorum.
Great spot.
Bunu da alamıyorum. Ender Savaşçımız Poco.
Too bad, man.
Arkadaşlar bakar mısınız? Yani gittikçe karakterlerimiz şey olmaya başlıyor. Çoğalmaya başlıyor.
Too bad, man.
Ender Savaşçı'yı aldığım için karakterim çoğaldı. Poco koyayım şuraya da. Hadi bakalım. Evet, yine vermedi. Artık vermedi sanıyorum bir tane. Şu balliyi bir güçlendireyim. Param yetmiyor. Şimdi şunu açacağım. Arkadaşlar. Jesse Bull vermedi. Hangi karakterimi yapacağım? Tabii ki de. Tabii ki de Pokemon. Wow. Hemen şunu alayım. Evet, altın. Evet arkadaşlar. Ücretsiz kutu vardı. Bir dakika. Şunu alayım ilk. He, ücretsiz kutu değilmiş. Satın aldım yazıyor. Satın alındı. Satın alındı diyor. Ne?
New customers.
Akça. Neyse, okuyamıyorum ben bunları.
Bak aslında kostüm alabilirdim. Şimdiden bakama üzüldüm. Ama neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi oynayayım. Poco'yla. Poco ne güzel şarkı çalıyor. Poco'yu gerçekten seviyorum. Ay canım gitti. Şunları alayım.
Still friends.
Evet arkadaşlar 3 tane var. Şimdi arkadaşlar multimi kullanacağım. Acaba ama kime? Şöyle gideyim. Şöyle gideyim, gideyim, gideyim. Aa, kazandık.
I'm turning it up to 11.
Evet arkadaşlar çok iyi gidiyorum.
Give me a beat.
Arkadaşlarıma bakayım. 2000 kupa mıyım anlamadım. Hello'ya bakayım. Hello arkadaşıma bakacağım. Yani bu kadar karakter var. Bunun da böyle. Yani. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım şu Poco'yu.
Musical mayhem.
Poco'şimi bir güçlendireyim.
Musical mayhem.
Yine yeter.
Sweet sounds.
Ya hep yetiyor.
Bad man.
Tamam burada bitti. Rico da 3. seviye. <sighs> Adıma renk yapacağım. Bunu sevmedim. Aslında sarı güzelmiş. Sarı dursun. Oo, pek Poco'nun rengi. Arkadaşlar bakar mısınız? Poco kel. Şunun <laughs> kendine bakın, çok komik.
Neyse arkadaşlar, daha çok konuşmadan oyuna başlayayım. Ay. Şimdi
Give me a beat.
evet. Rosa arkadaşımla başlayalım. Bakın hepsini sizin için açacağım. Bana zarar vermeyin lütfen. Bir güç canım kalmış. Rosa ona almalısın.
Let's get this party started. Sweet sound.
Evet arkadaşlar, öldü.
Wow, dude.
Ay atıyor. Bir dakika.
Not fair. You broke my guitar.
Kendimi öldürmek istedim. Evet. <sighs>
Give me a beat.
20 tane. Ender Savaşçı olarak Poco verdi. Taraşöl ne?
Hope you like bees.
Bir neden zıplıyorsun? Ne diyor bu ya? Ha. Şuraya. Evet arkadaşlar.
Another round.
Oynayacağım. Ama Poco ile oynamak istemiyorum artık.
Bottoms up.
Ay ay. Evet arkadaşlar. Ha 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 ne? Ems. Yemin ederim. Arkadaşlar bakın.
Nature. Task completed.
Ya ne diyorsun?
Commencing assignment.
Flower demek çiçek.
Hello.
Flower diyor bu.
I like trees.
Ama demiyor.
Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir karaktermiş.
Path cleared.
Ha, player. Ha, bu manyak yemin ederim. Yine şu göbek niye çıktı şurada? Söyleyebilir miyim? Tam o şu an zıplamakla meşgul.
Free energy!
Max. Niye poponda enerji var? Anlamadım. Böyle koymuş işte. Bir sürü enerjisi var onda. Bu niye çorap taşıyor? Mr. P. Şu balonu bir aç. Çorabını görelim. Neyse. Ya şu vikileri var ya şunu. Yemin ederim çok güzel. Spike var. Spike benim kuzenimde var. Canım Poco ile oynamak istemiyor demiştim. O yüzden değiştireceğim. Dynamike alacağım. Oynuyorum Dynamike'la. Arkadaşlar dışarıya çıkmayın. Koronavirüs var. Tamam mı? Siz evde benim videolarımı izleyin. Arkadaşım kendini öldürdü. Gerçekten koronavirüs çok kötü bir virüs. Ve herkesin üstüne zıp diye atlıyor. Hoppala. Arkadaşım da orada. Arkadaşım bak Piper niye oraya gidiyorsun ki? Pili, Pili, Pili diye isim mi olur? Bu böyle koymuş adını. Sen bunu ölmüş. Daran daran. Aa, kutuyu açtım. Alayım şunu. Bak Piper yine mi öldün sen? Ben diyorum kutu mu açıyor bu böyle? Anlamadım. Enerji mi topluyor dedim. Baktım hayır. Bu mu? Bu Jesse miydi seni öldüren? Sen ultimi kullanıyordun. <laughs> Piper. Neyse.
Toplam 0 almışım yetenek. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.